Yumuşacın Yumuşacın Ya altı üstü bir yemek yapacaksın Niye ağlıyorsun ki? Soğan doğradım normal değil mi? Ne? Soğan doğradım normal değil mi? Ağlıyorsun ama Bana bak bakayım Sen niye ağlıyorsun yenge? Dertlerime ağlıyorum Ne? Dertlerime ağlıyorum Gerçekten <laughs> niye ağlıyorsun? Soğan doğuruyorum <laughs> Hangi soğan? parça arat aşağıya. Bunun için canımı bile veririm. Yok seç ya. Yok bay çok kötü durumdayım ben. Hadi hiç ağlama. Ağlama. Senin bu ağlamandan ben bıktım artık. Ee, bulunduğunuz yerden kalkabilirsiniz. Kalktım. Kıp. <laughs> <laughs> Oradan dümdüz gittiğinizde cehennemin dibine kadar yol var. Giderim. Giderim.